Efendim şu anda operatör doktor Seval Taşdemir ile beraberiz. Kendisiyle tüp bebek alanında bir sohbet gerçekleştireceğiz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben deyim, teşekkür ediyorum. Alanınızda verilen sağlık hizmetlerini dinleyebilir miyiz?
Kliniğimiz tüp bebek alanında hizmet vermektedir. Türkiye'nin ilk tüp bebek merkezlerindendir. 30 yıldır bu alanda hizmet veriyoruz. Binlerce aileyi yurt içinde ve yurt dışında bebeklerine kavuşturduk.
Çok teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz tüm bilgiler adına. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Ben teşekkür ederim.
Efendim Seval Hanım'la sohbetimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir kez daha kendisine teşekkür ediyor. Programımıza devam ediyoruz.